Defa Gazze'nin dışında Gazze için, Filistin için şehidimiz var. Çok kıymetli demişlerdi. Şimdi şehitlerimizin isimlerini anıyoruz ve burada diye hep beraber haykırıyoruz.
Şehit Çetin Topçuoğlu, Şehit İbrahim Bilgen, Şehit Ali Haydar Bengi, Şehit Cevdet Kılıçlar, Şehit Necdet Yıldırım, Şehit Fahri Yıldız, Şehit Cengiz Şengül, Şehit Cengiz Akyüz, Şehit Uğur Süleyman Söylemez, Şehit Furkan Doğan, Şehit Furkan Doğan, Şehit Furkan Doğan.
Allah razı olsun. Allahu Teala hayrınızı kabul. Peygamber Sevdaları Vakfı Genel Başkanımız, değerli üstadımız aramızdalar. Molla Beşir Şimşek hocamız aramızda. Peygamber Sevdaları Vakfı'nda bulunan tüm arkadaşlarımıza görev almalarını istirham ediyoruz. Peygamber Sevdaları Vakfı'nda bulunan tüm arkadaşlarımız görev alsınlar. Allah rızası için buradan büyük mesajlar vereceğiz. Bülent abi Gazze'den mesajlar getirdi. Hamas'tan mesajlar getirdi. El Kassam'ın mesajlarını buradan paylaşacağız. Ama sizden istirhamımız, özellikle Peygamber Sevdaları Vakfı'nda bulunan kardeşlerimiz görev alsınlar, yeleklerini giysinler, görevli arkadaşlara yardımcı olalım. Allah sizlerden razı olsun. Programı böyle icra edeceğiz. Yoksa programı icra edemeyeceğiz. Allah razı olsun.
Tekbir! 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 Evet, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Peygamber Sevdalıları Vakfı Başkanımız Molla Beşir Şimşek'e mikrofonu takdim ediyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Aziz Müslümanlar, kıymetli kardeşlerim, Gazze'nin aşıkları, El-Kassam'ın kardeşleri, Gazze mücahitlerinin gönüldaşları, kardeşleri, Türkiye'nin her yerinde Gazze'nin özgürlüğü için buraya toplanan bacılarım, kardeşlerim, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, bacılarım, bizler ümmet olarak zor zamanlardan geçiyoruz. Zor günlerden geçiyoruz. Büyük imtihanlardan geçiyoruz bugünlerde. Dolayısıyla, dolayısıyla bugünler Furkan günleridir. Aksa tufanıyla başlayan savaş bir Furkan savaşına dönüşmüştür. Safların ayrıştığı, tarafların belirlendiği, müminlerin, Müslümanların ve bununla beraber münafıkların, kafirlerin saflarını ayrıştıran bir savaşı bugünlerde yaşıyoruz. Biz de safımızı Allah ve Resulü'nden yana koymak, Gazze'li mücahit kardeşlerimizden, şehit düşen minnacık bacılarımızdan, çocuklarımızdan, ablalarımızdan yana koyduğumuzu göstermek için buradayız. Rabbim hayrınızı kabul etsin inşallah. Kardeşlerim, bacılarım, hepinizin malumu. Evet, bugün Gazze yok edilmeye çalışılıyor. Siyonist İsrail çetesi tarafından Gazze'deki kardeşlerimiz kökten yok edilmek isteniyor. Ve ve böyle bir durumda, böyle bir durumda hepimiz bir imtihandan geçiyoruz. Bir imtihandan geçiyoruz. Kardeşlerimizle imtihan ediliyoruz. Gazze'li bacılarımızla, minik kardeşlerimizle imtihan ediliyoruz. O yüzden bugünler önemli günlerdir. Kimin gerçek mümin olduğu, kimin gerçek Müslüman olduğu ve kimin gerçekten ayrı saflarda yer aldığı belli oluyor bugünlerde. Sizin safınız Allah'tan yanadır. Sizin safınız Gazze'den yanadır.
Sizin safınız El-Kassam'dan yanadır. Sizin safınız İslami cihattan yanadır. İnşallahu Teala o mübarek cihadın ortağısınız siz. Her biriniz memleketin dört bir köşesinden buraya gelmekle bu cihada ortak oluyorsunuz. Cihadınız, cihadımız mübarek olsun inşallah.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Kardeşlerim, tarih boyunca bunu unutmayalım. Mescid-ül Aksa, Kudüs, peygamberlerin ikametgahı olmuştur. Mi'racın merdiveni olmuştur. Allah Türkiye ve bununla beraber bütün İslam ülkelerinin hükümet ve liderlerine şu şekilde seslenmek istiyoruz. Bütün dünyanın gözü önünde. Bir, Filistin'de söz sahibi ve karar merci Hamas ve diğer direniş hareketleridir. Bu böyle biline. Evet, sükunetimizi koruyoruz, mesajlarımızı dünyaya vermemiz gerekir. İki, iki, kardeşlerim, A B D'nin Filistin için getirdiği veya getireceği hiçbir teklif kabul edilmemelidir. Laura, çünkü A B D taraftır. Bu katliamın birinci müsebbibidir. Siyonisttir. Dolayısıyla A B D'nin Dışişleri Bakanı şekilde dedi ki ben Siyonist bir Yahudiyim. Evet, bitiriyorum. Dolayısıyla taraf olanların getireceği teklifler asla kabul edilmemelidir. Üç, İslam ülkeleri birlikte bir gemi filosu hazırlayıp bir an önce bir an önce katliam, vahşet ve ambargo altında bulunan Gazze ambargosu hemen şimdi yıkmalı, yerle bir etmelidir. iki bin, iki bin sekizden beri Gazze ambargo altındadır. Bu yetmedidir. Oradaki kardeşlerimiz ekmeksiz, susuz, havasız, elektriksiz bir hayat yaşıyorlar. Dolayısıyla İslam alemi, İslam ülkelerinin liderleri bir an önce bu ambargoyu kırmalı. Mutlaka.
Arkadaşlar lütfen miting alanının dışına taşmayın. Arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, bu miting alanının dışına çıkan hiçbir arkadaş İ H A'nın organizesinde değildir. Bunu çok açık ve net söylüyorum. Emniyet, emniyetteki arkadaşlar, siz de gazı yanlış yere atmayın. Şimdi arkadaşlar bakın, mitinge atıyorsunuz. O gazı kim attıysa onu emniyet müdürümüz sorgu, sorgusunu yapsın. Değerli kardeşlerim, biz burada Gazze'deki kadın ve çocuklar için masada elimiz güçlensin diye geldik. Gazze'deki kadın ve çocuklar için ara bir anlaşma yapılacak ve çocuklarla kadın çıkarılacaktı. Şimdi bunu yapanlar Gazze'deki kadın ve çocukların ölümüne sebep olacaklar. Hiç farkında değiller. Bu nasıl bir aymazlık? Utanmıyor musunuz? Kaç kere size söyledim. Şimdi onların hepsini alın götürün. Yardımcı olun. Ben burada şunu söylüyorum. Öfkemiz çok büyük. Tutamıyoruz. Ama Türkiye elinden geleni yapıyor. Şu anda masada oturuyorlar. İslam dünyası. Bakın Avrupa'nın, Amerika'nın her yerinde eylemler var. İnşallah bu eylemler artacak. Ama yazıklar olsun size ki kendiniz gidip ölmüyorsunuz. Kadın ve çocukların üzerinden hesap kitap yapıyorsunuz. Bana bunu söylettiniz.
Allahu Ekber.
Gelene kadar konuştum sizinle.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Şimdi oradaki arkadaşlar bu tarafa gelsin hepsi. Polisle çatışmayın. Polisler en az sizin kadar Gazze konusunda duyarlı. Değerli arkadaşlar, bizimle gelen aklı selim olan arkadaşlarla şu anda mesajımızı verdik. Aldılar, Amerika bunu gördü ve duydu. Şimdi miting alanından inşallah sessizce ayrılacağız. Çünkü akşama kadar sürecek yeni mesajlarımız vardı ama ne yazık ki izin vermediler. Kendilerini tatmin ediyorlar. Şu anda anlaşmayı yapıp inşallah kadın ve çocukları çıkarmak için uğraşacağız. Sizden ricam, bizimle gelen arkadaşlar yavaş yavaş burayı terk etsinler. Tek söyleyeceğim şey, Allah'ın izniyle İslam devletleri şu anda füzelerini inşallah İsrail'e doğru çevirecekler. O noktaya geldik. Cumhurbaşkanımız da inşallah gemilerle yardımları organize etme konusunda destek verecek, göreceksiniz. Bizler yeni gemiler satın alıyoruz. Allah'ın izniyle. Yeni gemiler satın alıyoruz. Hep beraber gideceğiz. Ha şunu istiyorsanız cihada gidelim. E zaten onun da zamanı gelecek.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Hiç merak etmeyin. İsrail yenildi. İçeri bile giremiyor. iki yüz metre bile içeri giremedi. Her gün tanklarını kaybediyor. Her gün esir veriyor. Her gün askerlerini kaybediyor. Bizler de bu konuda yardımların gitmesi, ateşkesin olup oradan yaralıların, kadın ve çocukların çıkması görevini yerine getiriyoruz. Bizim görevimiz bu. Görevimizi baltalayacak herkes kadın ve çocuklara zarar verir. Kendi kadınlarımız ve çocuklarımız için nasıl iyi hastaneler istiyorsak şu anda Türkiye elinden geleni yapıyor. Masaya oturmuş durumda. Dünyanın Buradan güzel mesajlar verdik. Öfkemizi gösterdik. İnşallah hayırlı olur. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Çok teşekkür ederim. Ama bırakmadılar arkadaşlar, yazıklar olsun. Gerçekten sitem ediyorum. Polise taş ve şişe atanlar, açık ve net söyleyeyim, bizimle ilgisi yoktur. Polise taş ve herhangi bir şey atanlar ayrılmasanız bu işi büyütecekler ve Türkiye'yi bölecekler. Türkiye'de şu anda polisiyle, askeriyle, bütün birimleriyle Gazze'nin yanındayız. Birileri başka bir hesap yapıyor. Şimdi ayrılmak üzere ellerinizi kaldırın.
Evet kıymetli arkadaşlar, İ H H Başkanımız Bülent Yıldırım konuşmalarını yaptılar. Programımız burada nihayete ermiştir. Sükunetle ve sekinetle alandan ayrılıyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Ya Rabbi, dinine yücelmeyi, dinini yüceltmeyi bize nasip eyle. Canımızı Müslüman olarak al. Bizleri salihler topluluğuyla birlikte haşreyle. Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle. İzzettin El-Kassam'ı muzaffer eyle. Onlara yardım eyle ya Rabbi. Amerika'yı ve işbirlikçilerini Orta Doğu'dan defet ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Evet, lütfen alanın uygun yerlerinden, bariyer ön taraftan bariyer açıldı, oradan da ayrılabiliriz. Alanın uygun yerlerinden sessizce ve yavaşça ayrılalım. Evet, havai fişek atan varsa atmasın, bayanların tarafında özellikle. Lütfen alanı terk ediyoruz arkadaşlar. Alanı terk ediyoruz. Programımız bitti. Çok teşekkür ediyoruz. Hanımefendilerin rahat geçmesi için otobüsün sağ tarafını lütfen açalım. Otobüsün sağ tarafını açalım. Alandan ayrılıyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Rabbimiz yaptığımız bu çalışmayı dergahında kabul eylesin.
Evet, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Programımız burada nihayete ermiştir. Alandan ayrılıyoruz. Sükunetle ve sessizce şahsi mallara, kamu mallarına zarar vermeden emniyet mensuplarının ve görevlilerinin uyarılarına riayet ederek alandan ayrılıyoruz. Evet, eylemlerimiz ve protestolarımız devam edecek. Lütfen S M S üzerinden ve İ H H hesaplarımızdan yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Her an yeni bir organizasyon için sizleri alanlara ve meydanlara davet edebiliriz. Bugünkü programımız burada nihayete ermiştir. Lütfen alandan ayrılıyoruz. Alandan sükunetle ve sessizce ayrılıyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Alandan ayrılıyoruz.
Polise çaldırıyorlar. Orada Amerika askeri yok.
Evet, maalesef organizasyonumuzu söz dinlemeyen arkadaşların yüzünden bitirmek zorunda kaldık. Onun için lütfen